Bozüyük Doğa Sporları Topluluğu olarak bir etkinlikte daha birlikteyiz. Bugün altı kişi. dokuz Ocak saat on bire geliyor. Hafif bir kar yağışı var. Erikli Sapağı'ndayız. Önümüzde bir bayır var ve kar başlıyor. Yollar buz, kar. Yukarıya gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Biraz yürüyüş yapacağız. Ondan sonra geri döneceğiz. Beklediğimiz yoğun kar hala gelmedi ama hafif bir yağış var. Bakalım yukarılar nasıl. Yukarı çıktıkça buz tabakası artıyor. Aşağıda bir araç kaymış. Yani aşağı yuvarlanmamış, ağaçlar tutmuş. Karda tehlike. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Yukarılarda hava daha soğuk. Şimdi aşağı ineceğiz. Yol buz. Temkinli iniyoruz. Kar henüz yirmi beş otuz santim. Araçlar gelip geçiyor. Bayağı da yoğun. Erikli'ye doğru ineceğiz. Her yer bembeyaz. Bir kar sağanağı da başladı. Merkezde hafif bir yağış vardı. Buraya kadar da fazla yoktu ama artık Erikli'de bir kar sağanağı başladı. Etraf bembeyaz. Buradan sonra yol da bembeyaz. Dikkatli bir şekilde ineceğiz. Erikli'de bisikletleri bırakıp kısa bir yürüyüş yapacağız. Erikli'nin girişindeyiz. Kar ve soğuk bayağı etkili burada. Merkezde hiç ilgisi yok buraların. Bayağı kış yaşanıyor. Yukarıda yaylalarda uzun süredir kar var. Bu bahar bayağı canlı olacak. Arazi araçları geçiyor.
Herhalde köşk tarafına doğru gidecekler. Bisikletleri Erikli'de bıraktık.
Heh.
Yürüyüşe başladık. Hava soğuk, biraz üşüdük beklerken. Bir çay içtik, bir şeyler atıştırdık. Saat durumuna göre biraz yürüyüş yapıp döneceğiz. Köşk yolundan sola saptık. Manzara çok güzel. Burada kar aşağıya göre bayağı fazla. Manzara güzel, ağaçlar donmuş. Birkaç tane jip denk geldi yine. Karavan denk geldi. Buradan da arazi araçları geçmiş. Etrafta hayvan izleri de var. Orman yolundan saptık. Ağaçların altından. Büyük bir alan. Adını bilmiyoruz ama hemen aşağıda bir çeşme var. Köyün yakınındayız. Köy göründü. Bisikletleri bıraktığımız alana az bir yer kaldı. Karşıdaki yoldan gitmiştik. Yuvarlak çizip Tarlaların içinde köy yoluna varmak üzereyiz. Orada kıyafetlerimizi değiştirip yola çıkacağız. Bisikletlerin başına geldik. Çardağın altında ama yine de kar toplamış. Buradan dönüşe geçeceğiz. Bir dahaki turlarda görüşmek üzere.